Üniversitemiz tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç yılı Akademik Başarı Ödülleri ve Biniş Giyme Törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün üniversitemizin on sekizinci kuruluş yıl dönümü. iki bin altı yılında kurulan üniversitemiz gençlik döneminin zirvesini yaşıyor. İnşallah kadim geleneğimizin kurucu değeri olan üniversitemiz ilelebet yaşayacak, bilimin insanlık değerleriyle yoğurarak, bilimin ışığını insanlık değerleriyle yoğurarak gelecek kuşaklara aktaracaktır. Sayın Rektörüm, çok değerli katılımcılar. Bugün iki ayrı sevinci birlikte yaşıyoruz. Hem ödül töreni yapacağız, hem de iki bin yirmi dört yılında atanan profesör, doçent ve doktor öğretim üyesi hocalarımızın bir kısmına cübbe giyme töreni yapmış olacağız. Kısaca ödül süreci hakkında bilgi vermek isterim. Akademik ödüller bir önceki yılda yapılan bilimsel çalışmaları ve diğer akademik faaliyetleri kapsamaktadır. İlk defa iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirdiğimiz akademik başarı ödülleri bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Akademik ödüller artık üniversitemizin geleneksel bir uygulaması haline gelmiştir. Bu başvurulardan altısı özel ödül için, otuz altısı bilim teşvik ödülü için, on ikisi genç bilim insanı ödülü için. Ödül komitemiz yaptığı değerlendirme sonucunda bu sene Genç Bilim İnsanı ve Bilim Teşvik Ödülü kategorisinde on farklı alanda ödül verecek. Özel ödüller kapsamında ise yedi farklı alanda ödül belirlenmiştir.
Üniversitemizin üçüncü akademik başarı ödül törenine ve geçen yıl ilk iki ilanda akademik yükselme ve atama yap-, ataması yapılan öğretim üyelerimizin biniş giyme törenine hoş geldiniz. Ahiliğin izinde mükemmelliğe yolculuk mottosuyla Avrupa Kalite Yönetim Vakfı E F Q M modelini uygulayan üniversitemizin temel paydaşlarına yönelik tanıma, takdir, ödül ve paydaş bağlılığı sağlama kriterleri kapsamında yapılan bu törenler, marifet iltifata tabidir sözü gereğince çalışanlarımızın başarılarını teşvik etmek amacıyla yapılmaktadır. Elbette ki bilinmek, bilinmemekten daha kemalli bir durum olup, bilindiğini, takdir edildiğini bilmek insan için ziyadesiyle motive edici bir durumdur.
İyiyi, güzel olanı, doğru olanı, adil ve faydalı olanı takdir ve teşvik bizim medeniyetimizde mevcut olan bir gelenektir zaten. Bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göçer sözüne ve ahilik değerlerine yaslanarak üniversitemizde şahıslardan bağımsız adil bir tanıma takdir sistemi kurmak için çalışıyoruz. Çıktığımız bu yolda rutinleri yaparken aşkına çalışan yorulmaz ritmini yakalamak, birlikte yürümek ve kurumumuzu başarıdan başarıya birlikte taşımak. Ancak ödül programında Bilim Teşvik Ödülleri kategorisinde Spor Bilimleri ve İslam İlimler Fakültesinden tek başvuru yapılmış olmasını, özellikle otuz beş yaş altı öğretim elemanlarımızın başvurması gereken Genç Bilim İnsanı ödül kategorisine sağlık ve eğitim bilimleri hariç diğer alanlardan az sayıda başvuru yapılmış olmasını üzüntüyle karşıladığımı ifade etmek isterim. Bekleyen, içeriden bekleyen yükselmeler olup bu alanda hocalarımızın özlük haklarını ayrım yapmaksızın teslim ettik. Kıymetli hocalarım, önceden söylediğimiz gibi sizlerle birlikte bir yola, bir yolculuğa çıktık. Ahinin izinde mükemmelliğe yolculuk diye özetlediğimiz bu yolun menzili, niyeti, amacı, yönü, iyi insan yetiştiren bir okul, bir ocak, bir ekol olmaktır. Bunun zor olduğunu biliyorum ama zaten biz zor olana talip olmalıyız. İnsan zorluklarla baş ederek her gün öğrenir, büyür ve gelişir. Zorluklarla mücadele eden insan bir hedefi olan, yani derdi olan, davası olan insandır. Statükoya teslim olan, konfor alanından çıkamayan insanın dünyası kendisi kadardır.